Stratejist Halil Recber sorularımızı yanıtlayacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar Gözde Hanım.
Teşekkür ederiz. Öncelikle haftayı kapatıyoruz. Bayram sonra öncesi son işlemler gerçekleşiyor. Bir taraftan bilançoları takip ediyoruz. Farklı dinamikler de var elbette. Bu hususta hem jeopolitik riskleri hem de açıklanan verileri sayabiliriz. Nasıl bir görünüm var? Etki eden gelişmeler neler? Borsa İstanbul'daki gidişatı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, biz Nisan ayı biterken geçmiş dönemde oluşan, daha önce de sizlerle sık sık paylaşmış olduğumuz Nisan ayı gayet verimli geçti. Bunun ötesinde aslında birçok bu aya denk gelen borsa tarafında yatırımcıyı sevindiren pozitif istatistiklerinde bir araya geldi, bir ay yaşadık. Hatta buna Ramazan'ın geçmiş yıllarda borsa üzerindeki Ramazan etkisi olarak da bahsetmiş olduğumuz istatistiğe değer olarak gördüğümüz Ramazan hissesi de çalıştı. Yani 38 yılda neredeyse 34 yıl, 35. yılı Borsa İstanbul Ramazan'da da ortalama %10'un üzerinde bir getiri sağlayarak tamamlamış oluyor. Adeta Ramazan bereketi olarak bahsediyoruz. Ve geçmiş dönem seçim istatistiklerine baktığımızda seçim süreçlerinde yaşadığımız tablonun neredeyse 19 ay kala, yani 2021'in Ekim ayından beri şu an oluşan hemen hemen bütün pozitif ve negatif dalgalanmaları dikkate aldığımızda birebir çalıştığını söyleyebilirim. Sadece 2015 seçimlerinde sadece Haziran ve Kasım seçimlerinden biraz daha farklı ama genel olarak 1990'lı yılların bugünden itibaren bugüne kadar gelen tüm genel seçimlerde borsaya yansımasının birebir neredeyse istatistiksel olarak olumlu geliştiğini görüyoruz. Nisan ayı da rekor kıran bir ay olması sebebiyle neredeyse 38 yılda Borsa İstanbul 10. Nisan ayı rekorunu kırdı ve süreci tamamladı. Şimdi tabii ki istatistikler diyoruz, mevsimsellikler diyoruz. Tabii konjonktür özellikle belki şu an için Amerikan Merkez Bankası Fed'in 1990'lı yıllardan 2000'li yılların başında ve yine 2017'de yapmış olduğu faiz artırımlarını tekrar bir şöyle gözden geçirdiğimizde tabii konjonktürler farklı olabilir ama sonuç itibariyle odak nokta şu an Amerikan Merkez Bankası'nın yapacağı faiz artırımına yönelmiş durumda ve ister istemez buradaki beklentiler, fiyatlamalar çerçevesinde değerlendirdiğimizde dolar endeksini 2002 yılı tam Aralık ayına denk geliyor yanılmıyorsam 103 Dolar endeksinin gördüğü seviyeydi en son. 103.600'leri gördüğü seviyede. Dün akşam itibariyle dolar endeksi 103.900'lere neredeyse 104'e yaklaştı ki bu son 20 yılın en yüksek seviyesiydi. Yani burada fiyatlamalar çerçevesinde, piyasalara yansıması çerçevesinde baktığımızda gerçekten çok da dolar endeksine olan talebin etkisini gösterdi ve fiyatlamalar borsalar tarafında bir negatif hava oluşturdu. İster istemez bu fiyatlamalar çerçevesinde euro dolar paritesine baktığımızda euronun da aynı şekilde gerçi dolar endeksinin 20 yıl önceki seviyesine geldiği noktada değil ama yani dolar endeksi biraz daha, pardon, euro dolar paritesi biraz daha yukarıda kalmayı başardı. Daha önceki fiyatlamalara baktığımızda neredeyse 103.50'lere kadar gelen bir 2014-2015 yıllarında euro dolar paritesi gördük ki bu noktada dolar endeksi 103'lerin üzerini gördüğü günlerdeydi. Şu an 105 ile sınırlı kaldığını görüyoruz. Yani biraz daha yukarıda kaldığını, biraz daha kalmak istediğini görüyoruz. Bunların hepsini Amerikan Merkez Bankası'nın belki de 75 baz puan alışılmışın ötesinde bir faiz arttırımı ihtimalini fiyatladığını görüyoruz. Bence fiyatların içine şu an şu noktada baktığımızda gerek borsalarda, gerek paritelerde, gerek emtialarda içine girdiğini düşünüyorum. Küresel çapta baktığımızda bu noktada olduğunu düşünüyorum. FED faiz arttırımına başladı mı bu ekonomik kriz olabilir veya büyüme veya bir takım ekonomik aktiviteleri kontrol altına almak adına yapmış olduğu faiz arttırımları çerçevesinde değerlendirdiğimizde şu anki durum enflasyon etkisi olması sebebiyle biraz daha geçmiş karşılaştırmalara baktığımızda farklı. Bu farklılığında acaba önümüzdeki süreçte bu fiyatlamaların arkasında yeni normaller getirebilecek bir noktaya geleceğiz mi? Bunu sorgulayacağız. Ama borsalar önümüzdeki süreçte de bu düzeltme dönemini yaşayacak. Ama biz kendi iç dinamiklerimizde gerek dolar bazında çok ucuz olmamızın yanında gerekse bir takım seçime yönelik de beklentilerin şu an için pozitif yansımasını görüyoruz. Önümüzdeki süreçte de bu tablo çok fazla değişmeyecek diye düşünüyorum.
Evet, ben sizden bu anlamda hem açıklanan hem de açıklanması beklenen finansallara dair yorumlar rica edeceğim. Bu süreç içerisinde yatırımcı hareketleri nasıl şekilleniyor? Bir taraftan öncelenen sektör ve işte hisse bazlı ayrışmalardan bahsediyoruz biz ve de Borsa İstanbul için tüm bu gidişatla beraber siz biraz daha hani itici güç olacak hususlardan bahsettiniz, katalizör olabilecek hususlardan.
Tabii.
Tabii bu anlamda yabancıyı da beklemek lazım ama sene sonu için sizin tahmininiz nedir Borsa İstanbul'a dair?
Şimdi borsaların belki de bir düzeltme dönemi, özellikle gelişmiş ülkelerde bir düzeltme yılı olacağını, hatta bunun daha uzun vadeye yayılabileceğini düşünüyorum ben. Avrupa ve Amerika borsaları başta olmak üzere. Gelişmekte olan ülkeler içinde tabii ki biz şu an için biraz daha şanslıyız gibi gözüküyor. Çünkü dolar bazında çok ucuzuz ve seçim dönemi gelmiş, o seçime yönelik beklentilerin geçmiş yıllarda olduğu gibi fiyatlanma beklentisi. Finansallara yönelik yapmış olduğunuz, daha doğrusu bilanço dönemi olması, temettü dönemi olması bu açıdan bizi biraz daha ayrıştıracak noktalardan olacak diye düşünüyorum. Özellikle biz sık sık bunu vurguluyorum ama dolar bazında çok ucuz olmamız sebebiyle orta uzun vadede borsanın bu yıl boyunca ben yıla yayılacak daha olumlu bir süreç çerçevesinde fiyatlamanın devam edeceğini, yani yükselen trendin devam edeceğini düşünüyorum. Ama geçen hafta bahsetmeye çalıştım. Borsa İstanbul 2500 üzerinde şu an için çok da varlık gösteremeyeceğini. Çünkü bir kar realizasyonu daha sağlıklı, daha orta uzun vadede büyük hedeflere ulaşmamız anlamında gerek dolar bazında 1.70'lerin biraz üstü bizim için son birkaç yıllık tabloya baktığımızda güçlü direnç bölgesiydi. Aşağıda da 1.50 dolar bazında yine çok önemli bir dirençti. Bu geçildikten sonra zaten biz bu hamleyi yaptık. Şimdi bir süre 1.70, 1.60 bölgesi aralığında, yani eğer TL bazına çevirecek olursak 2500, 2350, belki zaman zaman 2250 ihtimali söz konusu olabilir. Bu geri çekilmeleri de ben Borsa İstanbul tarafında olumlu yönde değerlendirilebileceği bir fırsat olacağını düşünüyorum. Yani bu geri çekilme aslında şu an içinde yaşamış olduğumuz süreç gayet sağlıklı, gayet yerinde. Ama bu süreç bir iki haftaya mı yayılacak yoksa bir ay veya bir ayı geçecek mi? Bunu sorgulayacağımız birkaç günlük sürece gireceğiz. Belki biz bayram sonrası Amerikan Merkez Bankası'nın tahmin ediyorum faiz arttırımı da gerçekleşmiş olacak. Burada özellikle bu borsalardaki fiyatlama biraz etkili olabilir ama şu an orada da fiyatların içine girdiğini düşünüyorum. Ama buradaki detay açıklamalar, Fed'in yapacağı açıklamaların gerek emtialarda gerek paritelerde, çünkü paritelerde gerçekten son yılların en yüksek seviyeleri, hatta dip seviyelerinde görüyoruz. Euro dolar paritesinde, sterlinde, Avustralya doları veya dolar endeksiyle birlikte hareket eden Japon yeninde. Bu fiyatlamalar çok önemli noktalara geldiğimizi gösteriyor. Yani bundan sonra acaba bu fiyatlamalar devam edip yeni bir takım trend süreçleri mi başlayacak? Bunu göreceğiz. Çünkü ben burada çok önemli, önemsediğim bir noktayı da belirtmek istiyorum. Özellikle kripto paralarda 2020-2022 yıllarına gelene kadar bu süreçte baktığımızda yatırımcı çok ciddi paralar kazandı ama maalesef bundan sonraki süreçte çok önemli bir düzeltme geleceğini düşündüğüm için ve borsaların da kripto paralarla 2020 pandemiyle birlikte Mart ayından 2021 Kasım aralığa kadar devam eden bu rally dönemini birlikte yaşadığını hatırlatarak burada yaşanacak, kriptolarda yaşanacak, kripto paralarda yaşanacak bir düzeltmenin orta uzun vadede borsaları da, bu borsaları da negatif etkileyeceğini ve kripto paralarda da çok ciddi bir düzeltme döneminin başladığını ve bunun da uzun soluklu olacağını düşünüyorum. Yani rakip alternatifler olarak baktığımızda belki altın, ons altın, gümüş yatırımcısı bence şanslı bu yıl içinde olacağını düşünüyorum. Bu anlamda baktığımızda belki de biraz daha hisse senedi yatırımcıları bu açıdan temettü verimi olabilecek veya teknik olarak trend durumu güçlü olan hisseleri yakından takip etmelerinde fayda olacak diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi FED'e dair de yorum almak istiyorum. Çünkü bir taraftan şahinleşmeye devam eden bir FED vardı ama gelen işte büyüme verisi vesaire bunlar biraz daha FED'i duraksatacak mı?
Evet.
Çünkü sanki piyasalarda FED'in tonunu yumuşatacağına dair algı etkili olmaya başladı gibi. Biz de bayramda olacağız ama ne dersiniz?
Evet, Fed'in şöyle faiz artırımlarına baktığımızda biraz önce ifade etmiş olduğunuz gibi aslında Fed'in şu ana kadar yapmış olduğu faiz artırımlarının sebeplerine baktığımızda krizlerden sonraki toparlama süreçlerinde büyümeyi kontrol altına almak, yani aşırı ısınmayı kontrol altına almak gibi noktalardan bahsediyoruz. Enflasyona dair çok da açıkçası Fed'in agresif bir politikası olduğunu Reagan döneminden beri görmüyoruz. Yani neredeyse 80'lerden beri böyle bir durum yok. 90'lardan itibaren tablo biraz daha farklılaştı. Tabii enflasyon etkisi, evet, enflasyon etkisi aslında dediğimizde burada sırf Amerika ekonomisi veya Avrupa ekonomisinin kendi iç dinamikleriyle olan bir süreç olarak bakmıyoruz. Çünkü belki de 2000'li yılların başından pandemiye kadar geldiğimizde, yani 2018, 2019, 2020'ye kadar geldiğimiz süreçte dünyanın enflasyonu adeta düşüren bir ülke vardı, Çin. Çin dünyanın enflasyonunun gerçekten düşmesinde çok önemli bir rol üstlendi diye düşünüyorum. Yani Çin'in ekonomik aktivitesi dünyada enflasyonu düşürdü. Şimdi böyle bir tablo Çin'in yavaşlamasıyla verilerin çok ciddi olarak son 20 yılın, 18 yılın, 17 yılın kötü verilerinin gelmesi sebebiyle dünyada ister istemez Çin'in üretiminin kısılması ve bir yerde büyümelerinin gerilemesi, alışık olmadığımız, son 20 yılda alışık olmadığımız seviyelere geri çekilmesi ister istemez dünyada bir enflasyona sebep oldu. Yani ülkelerin kendi iç dinamikleriyle birlikte Çin'in de burada çok ciddi etkisi olduğunu düşünüyorum ve enflasyonun yüksek seyretmesine neden oldu. Belki önümüzdeki süreçte Çin'in ekonomik aktivitesinin normalleşmesiyle birlikte yine global ekonomiye enflasyonun düşmesi noktasında veya Amerikan Merkez Bankası'nın enflasyon yükseliyor, dolayısıyla faiz arttırmalıyız, bu süreci devam ettirebiliriz gibi açıklamaları geçmiş yıllarda görüyoruz ama bu biraz daha farklı gibi gözüküyor. İfade etmiş olduğunuz gibi büyüme verileri veya enflasyon verileri burada tabii ki önemli rol alacak ama en son 0,75 baz puanlık bir faiz arttırımı dendiğinde şöyle dönüp 2004, 1990'lı yılların başları ve 2017'de yanılmıyorsam Fed'in bir faiz arttırım süreci var ki burada bunların şu an için benzerinin olmayacağını görüyoruz. Yani burada 25-25 baz puan faiz artırımları olduğunu görüyoruz. Özellikle 2017-2019 arası yanılmıyorsam 2 ayda bir faiz arttırımları olduğunu gördük. O da 25-25 baz puan gitti. Burada biraz daha farklı bir tablo var. Yani bu zaten biraz önce gerek dolar endeksinin son 20 yılın zirvesine ulaşması, gerek diğer enstrümanlarda da bunun karşılaştırmaları görüyoruz.
Evet.
Borsalarda aynı şekilde düzeltme dönemine rastladığını görüyoruz. Yani alışık olmadığımız fiyatlara geldiğini düşünecek olursak, evet, Fed'in bundan sonra atacağı adımlar belki biraz daha şahinden yumuşamaya yönelik bir geçişe sebep olabilir diye düşünüyorum ben.
Evet. Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun. Stratejist Halil Recber sorularımızı yanıtladı ve devam ediyoruz.